Sürekli savaş, sürekli direniş olmuş yani. Yani ruhu olan topraklar kısacası.
Evet, Ertuğrul Mavioğlu ile konuşacağız. Kendisi Skype hattımızda. Ertuğrul merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Hemen Atakan Mahir'in son sözleriyle başlayalım. Ruhu olan topraklar diyor burası. Ve o ruhu olan toprakların aslında Bakûr belgeseliyle barış isteğini, barış talebini öne çıkarmıştınız. Başarılı bir çalışmaydı, çok da izlendi. Birçok festivalde de gösterildi. Ama o günden beri Türkiye'de devlet, yargı sizden vazgeçmedi ve en nihayetinde seni ve %99 engelli, ne yazık ki geçirdiği kaza sonrasında %99 engelli olan Çayan Demirel'i tırnak içerisinde diyorum cezalandırdı. Nasıl yorumluyorsun? Buradan başlayalım.
Evet, bu yargılama süreci epeydir devam ediyor aslında 2017'den beri. İlk dava açıldığında işte terör propagandası diye bir ifade kullanılmıştı. Biz ilk duruşmada tabii buna itiraz ettik. Dedik ki yani bu film söylediğiniz gibi terör propagandası değil, bir barış propagandası olabilir ancak. Yani biz tabii ki bunu bir propaganda amacıyla çekmedik ama sonuç itibariyle insanlar izlediklerinde başından sonuna kadar filmin bir barış çağrısı içerdiğini net olarak görebiliyorlar. Yargılama ilk başlangıçta 2019 yılının Temmuz ayında 4 yıl 6'şer ay ceza aldık Çayan'la. Daha sonra İstinaf Mahkemesi bozdu. Sonra yeniden yerel mahkemeye gitti. 2 yıl 1 aya düşürdüler cezayı. Ama yatar olan bir ceza tabii bu ceza. Fakat tabii yeniden istinaf aşaması, yargıtay aşaması falan gibi aşamalar var ve bu dava bayağı daha uzun sürecek gibi gözüküyor anlaşıldığı kadarıyla. Önümüzdeki 4-5 yılı kapsar. Mahkemede verilmiş olan cezayı açıkça söylemek gerekirse ben önemsemiyorum. Önemsediğim başka bir nokta var.
Evet.
Yani ben 12 Eylül'den beridir 8 sene hapis yatmış bir insan olarak yani bu cezalar bizim üzerimizde bir caydırıcı etki yaratabilir mi sorusunu kendi kendime sorduğumda elbette ki hayır. Yani bunun bu açıdan bir önemi yok. Ama önem taşıyanı şu, Bütün kamuoyuna ve belgesel çalışması yapan bütün arkadaşlara bir mesaj vermiş oldu mahkeme bu kararla birlikte. Yani bu tür belgeseller çekerseniz devletin istemediği, devletin yapmış olduğu kara propagandayı alt üst eden, onu ters yüz eden filmler çektiğinizde başınıza ne gelebileceğine dair bir mesaj iletmiş oldu. Yani bu Osmanlı'da ibret alem derler ya, işte o tür bir şey bu. Bu davanın aslında gerçek anlamda bizim açımızdan sonucu. Ve bu çerçevede ben ısrarla bunun üzerinde duruyorum ve bütün belgeselci arkadaşlarımıza, gazetecilere gerçekleri, hakikati dile getirmekten vazgeçmemeleri çağrısında ısrarla bulunuyorum.
O çağrıyı konuşalım, o önemli ama dedikleri de aslında günümüzde yaşananlarla da çok yakından ilgili. Kara propaganda ve bu kara propaganda karşısında hakikatin ortaya çıkmaması. Geçen Mezopotamya Ajansı'na verdiğin söyleşide de buna dikkat çekiyorsun ve biz de böcek çiçek çekmeyi bilirdik ama diyorsun. O amanın sonrasını nasıl açıklamak lazım? Yani özellikle devletin yürüttüğü bu kara propaganda karşısında gazetecilere, sanatçılara, yönetmenlere düşen nedir? Yani biraz önce çağrı dedin ama onu biraz daha pratik anlamda somutlaştırmak nasıl mümkün olabilir?
Yani Bakûr özelinde dile getirmek gerekirse bu hakikatin dile getirilmesi meselesine şöyle bir özetleme yapmak mümkün. Uzun süredir süren bir savaş var, savaş gerçeği var. Aslında bu savaşın bir başka tanımlaması belki de işgal ve soykırım politikası Kürtler üzerinde. Bu çok uzun yıllara dayanan bir politika. Ta 1900'lü yılların 1925'te Şeyh Said isyanı adı altında ya da 38 Dersim Tertelesi adı altında ya da Ağrı Zilan katliamı adı altında ya da daha sonra komando zulmü, köylere yönelik yürütülen komando zulmü. Yani tarihsel süreç içerisinde özellikle Osmanlı döneminde de var ama Cumhuriyet döneminde çok daha yaygınlaşan, yoğunlaşan işte Hamidi alayları vesaireyle Kürtler üzerinde yürütülen soykırım politikaları hiçbir zaman ara vermemiş, hiçbir zaman durdurak vermemiş. Şimdi özellikle 2010 yılında ben Murat Karayılan'la röportaj yapmaya gittiğimde bu talepte bulunmuştum aslında. Yani bizim savaş alanında tek yanlı bir propagandayla karşı karşıyayız. Yani devletin yapmış olduğu propagandayla karşı karşıyayız. Ne yapıyorlar? İşte öyle bir dönem 12 Eylül döneminden sonra hatırlıyorum. Televizyonlarda öldürülen gençlerin tarlalara dizilmiş cesetlerini teşhir ediyorlardı. Sonra bundan vazgeçtiler. Bunu resmi açıklamalar şeklinde ve ölü ele geçirilenler ya da etkisiz hale getirilenler gibi böyle bir takım kalıplar üzerinden bize pompalamaya başladılar. Ve şeytanlaştırılan bir Kürt özgürlük mücadelesi var. Yani bunlar ne yaptığını bilmeyen, işte sağ solu öldüren, işte tırnak içinde yok bebek katili bilmem ne falan diye böyle bir takım kodlar üzerinden medyada yerleştirilmeye çalışan bir algı toplamı vardı. Biz bu algı toplamının gerçekliğini ifade etmeye çalıştık. Bunu görmeye, bunu anlamaya ve anlatmaya çalıştık esas itibariyle. Yani biz 2013 yılında çözüm süreci denilen aslında bir çeşit oyalama süreci de olan süreç içerisinde dağda yaklaşık olarak 45 gün boyunca gerillayla aynı şartlar altında yaşayıp onları filme aldığımızda esas itibariyle yapmaya çalıştığımız şey bizim kendi cümlemizi değil, onların cümlelerini aktarabilmekti. Onların varlığını, onların yaşam tarzlarını aktarabilmekti. Ve biz Bakûr'da aslında bunu yaptık. Yani o devletin tek yanlış şeytanlaştırdığı bir siyasal mücadele hattının nasıl bir kimliğe sahip olduğunu göstermeye çalıştık ki devleti esas rahatsız eden şey buydu.
Şöyle bir şey sorayım araya girip. Evet, araya girip şöyle bir şey sormak istiyorum. Yani 45 gün gerillayla birlikte kaldınız. O süre içerisinde ben savaşmaktan memnunum, savaşacağım, sadece savaş için varım diyenlerle konuştunuz mu hiç? Var mıydı öyle bir tablo?
Ya aslına bakarsanız gerillanın içerisinde
Yani bugünle kıyaslamak için soruyorum. Sanki Kürtler bir bütün olarak savaşı kutsuyorlar. Savaş üzerinden yürüyorlar gibi görünüyor. Oysa şu son birkaç gün içinde bile görüldü. Tüm barış çağrılarına rağmen savaş histerisiyle korkunç bir şekilde ölümü kutsayan bir devlet aklı var karşımızda. Ama onun karşısında savaşan gerillanın tutumu nasıldı? Onu bir kez daha hatırlatmak mümkün mü?
ya zaten filmin kendi kendine barış propagandası haline dönüşmesinin esas nedeni de gerillanın anlatımlarıydı. Gerilla esas itibariyle Kürt kimliğinin tanınması, kendi varlıklarının tanınması meselesiyle ilgili bir mücadele hattı yürütürlerken Kürtlere karşı yürütülen soykırım ve imhaya karşı bir savunma hareketi oluştururken esas itibariyle bunun sona ermesi için çaba sarf ediyorlar. Yani sonsuz bir savaş öngörmek değil, bunu bir barış zemini içerisinde ama onurlu kimliği tanınmış olan bir Kürt halkının varlığı noktasında bir mücadele hattı yürütmeye çalışıyorlar. Yani oradaki bütün filmdeki anlatımlar bizim seçtiğimiz, özel olarak yerleştirdiğimiz bir şey yok ortalıkta. Bu anlatımların tamamı aslında bir barış çağrısını ifade eden bir toplamı gösteriyor bize. Yani o yüzden savaş denilen şey 2015 yılındaki o masanın devrilmesiyle ortaya çıkan yeni ve şiddetli bir hal olarak karşımıza çıktı. Düşünün 2013-2015 yılları arasında o çözüm süreci denilen süreç içerisinde işte hatırladığım kadarıyla bir Medeni Yıldırım'ın kalekollarla ilgili yapılmış olan protestoda öldürülmesi dışında hakikaten çok ciddi bir ölüm haberi almamıştık. Yani demek ki olabiliyormuş dedi insanlar. Yani demek ki devlet saldırılarını kestiğinde, bu operasyonları durdurduğunda, işi akli bir şekilde bu Kürt meselesini nasıl çözeriz diye bir akıl yürütmeye başladığında ölümler olmayabiliyor. Bu demektir ki bu ölümlerin de esas sebebi gerillanın mücadelesi değil. Gerilla bir Kürt halkının savunması için çaba sarf etme pozisyonuna girmiş durumda. Yani şöyle söyleyelim, yani son olaylardan işte 12 askerin öldürülmesi vesaire üzerinden iki noktaya değinmek isterim bu bağlamda. Neden sonuç ilişkisini doğru kurmak gerekiyor burada. Neden ölüyor insanlar sorusunun yanıtı devletin operasyonları sonucunda. Pençe kilit bilmem ne falan adı altında sen kilometrelerce Türkiye topraklarının ötede operasyonlar yaparsan, bunun sonucunda savaşın ateşini harlarsan bunun bir takım sonuçları olmayacak diye düşünmek hakikaten hiçbir genelkurmayın aklının içerisine sığacağını düşünmüyorum ben. Ya bu çerçevede düşünüldüğünde çok net bir şekilde şunu ifade etmek lazım. Neden sonuç ilişkisini doğru kurmak lazım. Neden insanlar ölüyor? Devlet işgal ve soykırım politikalarında ısrar ettiği için insanlar ölüyor. Daha 2015 yılında o hendek ve benzeri bahanelerle köyler bombalandı, şehirler bombalandı. Hakkari, Şırnak, her taraf F-16'larla bombalandı. Tanklar devreye girdi, evler yıkıldı, sur yıkıldı, Cizre yıkıldı. Yani bunların hiçbiri hesaplanmıyor. İşte son ortaya çıkan böyle bir 12 asker meselesi üzerinden sürdürülen bir ölü sevicilik ortaya çıkmış durumda. Şimdi şu noktaya da altını çizmek lazım. Niye daha önce bu operasyonlarda, bu işgal soykırım politikaları sürdürülürken insanlar yine ölmüyor muydu? Askerler yine ölmüyor muydu? Niye şimdi 12'sini birine açıkladılar sorusu da tam seçim öncesinde enteresan bir nokta. Yani daha önce de insanlar ölüyordu, daha önce de cenazeler geliyordu, gizli gömüyorlardı. Şimdi ne yapıyorlar? Şimdi bunu açıklayarak, bunu işte bir milli mesele halindeymiş gibi sunarak önümüze hem savaşın haklılığını ispatlamaya çalışıyorlar hem de önümüzdeki süreç içerisindeki seçime dönük bir milliyetçi yatırım yapıyorlar.
Buradan bir araya gireyim. Evet. Burada son bir sorumuz olsun. Zamanımız da daraldı. Şöyle 1-2 dakika içerisinde. Eskiden Kürtlere dönük bir düşman hukuku vardı ama şimdi belli ki Kürtlerle ilgili her şeye dönük bir düşman hukuku var. Yani siyasetçilere de aklınıza gelebilecek her kesime de böyle yaklaşımlar geliştiriyorlar. Sizin verdiğiniz bu son dönemde tekrar yeniden o ölüm üzerinden iktidar konsolide etmeye dönük yaklaşımı da böyle değerlendirmek mümkün mü diye sorayım. Oradan tamamlarsan sevinirim.
Ya bırakın siyaseti falan her şeyi. Amedspor'a yapılanlara bakmak bile yeterli aslına bakarsan. Sıradan bir Kürt gencinin sokakta şarkı söylerken, Kürtçe ezgiler söylerken başına gelenlere bakmak yeterli. Hani herkes horon tepiliyor bu ülkede. Kimsenin sesi çıkmıyor. Lazca söyleniyor, kimsenin sesi çıkmıyor. Ama Kürtçe söylenince kıyamet kopuyor. İşte mecliste konuşmasına Kürtçe başlayan DEM Parti milletvekillerinin başına gelen linç olaylarını düşünsenize. Yani hem sosyal medyada hem de meclis içerisinde bir hezeyan hali ortaya çıkıyor. Yani bu Kürt meselesi açıkça söylemek gerekirse doğrudan doğruya iktidarın nasıl politika izlediğiyle alakalı bir mesele. Bu yüzden 2013'teki o çözüm sürecini örnek verdim.
Evet.
Kürt sorununu çözeceğiz dediler ve bu çerçevede işte bir takım görüşmeler başladı ve o görüşmeler başladıktan sonra halkta da ya bu sorun çözülebilir.
Peki.
Hatta işte Öcalan'la ilgili daha önce çıkartılmış olan bir sürü söylem, olumsuz söylem tam tersi bir noktaya geldi. Yani bu 10 sene öncesinin hikayesi bu. 10 sene, 9 sene, 8 senenin öncesinin hikayesi. Ama şimdi gelinen noktada Kürtlerle ilgili her şey şeytanlaştırılmaya çalışılıyor. Yani hani bizde bir laf vardır ya, iğneyi kendine çuvaldızı başkasına batır diye.
Peki.
Bunlar iğneyi kendine batırmak bir yana, iğne, çuvaldız, ellerinde ne varsa Kürt'e batırmak <laughs> dışında başka bir mantık taşımıyorlar.
Peki.
Yani o yüzden Amedspor örneğini verdim. Ya stadyumlarda insanlar, futbolcular maç yapamıyor üzerine yağan şişelerden. Tek sebebi de Kürt. Kürt futbolcular. Yani bunun özeti bu. Ya da işte siyasetçiler açısından da aynı şey geçerli, müzisyenler açısından aynı şey geçerli.
Peki.
Son nokta Bakûr için de aynı şey geçerli.
Peki.
Kürdü biz, Çayan'la ikimiz sizin sunmaya çalıştığınız gibi yatar vaziyette değil de dikey, ayakta, gözümüzün içine bakarak konuştuğu için biz cezalandırıldık. Onu o şekilde gösterdiğimiz için, o gün onu o şekilde gerçeği ortaya koyduğumuz için cezalandırıldık.
Peki.
Başka bir sebebi de yok yani.
Ben o yüzden şimdi kendi hayatım açısından da bakıyorum. Bir sürü davadan yargılanmışım, beraatlar etmişim bilmem ne. Ama Kürt meselesine ilişkin hangi cümle söylediysem hepsi hakkında soruşturma ve dava açılıyor. Muhtemelen bu konuşmamız hakkında da dava açılır. Yani bu böyle bir hayat bu. Kürt meselesine girdiğinde işler değişiyor.
Ama konuşanlar da hep olacak, hep devam edecek. Çok teşekkürler Ertuğrul, zaman ayırdın yayınımıza katıldın.
Evet, susmamak gerekir. Esas itibariyle bu.
Aynen.
Konuşa konuşa aslında biz bu kara propagandayı, bu baskıları, zorbalıkları atlatacağız ya da mücadele ederek yapacağız bunu.
Açabiliriz. Peki. Çok teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.